Birkaç saat içerisinde de geri dönüşlerini almaya başladılar. Çünkü şehir biraz olsun rahatlayabildi, e, yollar açıldı diyebiliriz. Şimdi detayları Ulaştırma Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu yanımda, kendisinden alacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
İstanbul'a dün ne oldu efendim?
Tabii İstanbul'un hiç alışık olmadığı bir iklimle karşılaştı dün saat üç civarında İstanbul. Tabii uzun yıllardır İstanbul'da görmediğimiz bir kar ve tipiyle karşılaştık. Özellikle İstanbul'un Avrupa yakasının batı kesimlerinde çok şiddetli bir kar ve tipiyle karşılaştık. Tabii bu kısa sürede bütün her tarafı kaplayınca maalesef hazırlıksız olan bazı vatandaşlarımız yolda kaldılar. Uzun saatler boyunca yolda kaldılar. Biz de olayın ilk saatlerinde müdahale ettik olaya. Ama yirmi dört saat çok zor bir süreç geçti. Özellikle gece zor süreç geçti. Özellikle arabalarında mahsur kalmış vatandaşlarımız açısından da çok sıkıntılı bir süreç geçti. Ama üzerinden yirmi dört saat bile geçmeden hiçbir vatandaşımızın burnu dahi kanamadan bu işin de üstesinden gelmiş olduk.
Şu an için İstanbul'da genel durum nedir efendim?
Tabii biz şu an için İstanbul'da ulaşım adına Karayolları Genel Müdürlüğümüzün sorumluluk ağındaki yollarda hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir kısıtlama da yok. Şu an bütün trafik açık, gayet rahat bir şekilde de işliyor. Bütün tedbirlerimizi aldık. Meteorolojinin bize uyarıları var. Çünkü Perşembe gününe kadar olumsuz hava koşullarının devam edeceği ama dünkü kadar etkisinin olmayacağını biliyoruz. O yüzden alarm merkezimiz hazırda bekliyor. Biz yine iki gecede uyumayacağız ve takip edeceğiz. Vatandaşımızın güvenli ulaşımı için ayakta duracağız.
Peki efendim, yollar e, birbirine girdiğinde vatandaşlar oldukları yerlere araçları bırakarak gittiler. Daha doğrusu gitmek zorunda kaldılar. Ee, İstanbul'u dün felakete sürükleyen vatandaşların araçları bırakması mıydı? Tedbirler mi yetersiz kaldı? Tam olarak e, sıkıntı nereden kaynaklandı?
Tabii bu kar ve tipini böyle olağanüstü düzeyde bastırmasından dolayı tabii bir de uzun süre araçların içinde kalınca vatandaşlarımız bazı yer bölgelerde araçlarını bırakarak yol ortasına artık terk ederek gittiler. Tabii bunların yüzünden bizim aslında sabahın ilk saatlerinde biz trafiği açmayı planlıyorduk ama onu biraz geciktirmiş olduk. Çünkü yolu, yolu etkileyen, yani ulaşımı etkileyen araçların yoldan kaldırılıp kenarları çekilmesi bizim biraz vaktimizi aldı. Ee, önemli bir e, araçların önemli sayıda aracı e, sahipleri gelip yollardan aldılar ama yine de e, bazı araçlar hala yol kenarlarında. Onları da bir an önce yollardan e, toplamalarını istiyoruz vatandaşlarımızın. Ama süreci böyle yirmi dört saati bile bulmadan kısa sürede üstesinden geldik. Tabii vatandaşlarımız e, bayağı ciddi sıkıntılar çektiler. Bazıları yolda kaldılar. Bizler de hem Karayolları Genel Müdürlüğümüz personeli, hem Emniyet Genel Müdürlüğümüz, hem AFAD'daki arkadaşlarımız ve jandarmalarla birlikte sabaha kadar hem vatandaşlarımızı yollardan topladık hem de onların güvenliğini, huzuru için çok özverili bir çalışma yapıldı.
Şu an için İstanbul'da artık kilitli diyebileceğimiz bir nokta kalmış mıdır efendim?
Karayollarımızın Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğunda olduğu yollarda hiçbir sıkıntımız yok. E, gayet rahat bir trafik var, güvenli ulaşım var. Biz de tedbirleri elden bırakmadan bunları takip edeceğiz. Tabii Karayolları Genel Müdürlüğü ülke genelinde altmış sekiz bin kilometrelik bir yol ağını işleterek vatandaşlarımıza güvenli ulaşım hizmeti veriyor. Biz de bunun e, sorumluluğunu taşıyoruz üzerimizde. O yüzden ülkemizin her bir noktasında çok özverili çalışan yedi yüz bine yakın bir arkadaşımız var. Onlarla birlikte bütün zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Bir de bir tane bir şey söyleyeyim. E, biliyorsunuz dün akşam Marmaray özellikle yolda kalan vatandaşlarımıza önemli bir çağrı olmuştu. E, yirmi dört saat çalıştırdık ücretsiz bir şekilde. Bu akşam ve yarın akşam da ücretsiz olarak Marmaray bütün vatandaşlarımıza güvenli ulaşım için hizmet vermeye devam edecek.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu aktardı. Marmaray'ın bugün ve yarın da ücretsiz olacağını bildirdi. İstanbul'da şu anda Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne bağlı yollarda da herhangi bir sıkıntının olmadığını, kangren olan yolların açıldığını, aslında yolda kalan araçların en çok ara, e, yolların açılmasını engellediğini aktardı Sayın Adil Karaismailoğlu.